Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala eşrefil enbiya'i vel murselin. Habibi ilahil alemin Ebil Kasım Muhammed ve ala alihi tayyibin tahirin ve la'netullahi ala a'daihim ecmain minel ane ila kıyam yevmiddin. Sonsuz hamd alemlerin Rabbi olan Yüce Allah'a mahsustur. Salat ve selam iki cihan serveri, Habibimiz ve önderimiz Hazreti Muhammed Mustafa'ya ve onun her türlü kötülükten arındırılmış olan pak ve mutahhar ehl-i beytinin üzerine olsun. Ramazan ayı sohbetlerinde konumuz Hucurat Suresinin tefsiriydi. Bu mübarek surenin 9. ayetinin tefsirine gelmiştik. Allahu Teala bu ayette müminlere şu şekilde buyurmaktadır. Ve in taifetani minel mu'minine igtetelu fe aslihu beynehuma. Eğer inanan iki topluluk birbirleriyle tartışmaya girerler ya da savaşa kalkışırlarsa onların arasını bulun ve onların arasını düzeltin. Fe in bakat ihdahuma alel uhra feqatilu leti tebqi hatta tefi ila emrillah. Eğer bu iki topluluktan bir tanesi ıslah etmeyi istemez, diğerine karşı haddi aşar, azgınlık yaparsa o zaman hep birlikte birleşin ve o savaşan kabileyle siz de savaşın ta Allah'ın emrine onlar da boyun eğinceye kadar. Fe in faet fe aslihu beynehuma bil adl. Onlar da yola geldikten sonra artık adaletle aralarını düzeltin. Ve aksitu innallaha yuhibbul muksitin. Ki hak ve adaletle davranırsanız şüphesiz ki Allah hak ve adaletle davranan kişileri sever. Bu ayetin nuzul sebebi hakkında da tefsir kitaplarında şöyle gelmiştir. Şahsın birisi diyor ki ya Resulallah, eğer uygun görürseniz uzun süredir Abdullah bin Ubey'i görmüyoruz. Birlikte Abdullah bin Ubey'in yanına giderim. Belki kalbinin İslam'a daha fazla yumuşamasına sebep olur. Abdullah bin Ubey, Peygamber Efendimiz Mekke'den Medine'ye hicret etmeden önce Evs ve Hazreç kabilelerinin birleşmesi neticesinde onlara liderlik ve önderlik hayalini taşıyan kişilerdendi. Peygamber Efendimizin hicretiyle birlikte onun bu rüyası ve hayalleri suya düştü. Bundan dolayı her ne kadar dış görünüş itibariyle Müslüman olsa da her fırsatta İslam'ın önüne taş koyuyordu ve Müslümanların işlerinin yolunda gitmemesi için elinden gelen her şeyi yapıyordu. Hatta yeri geldiğinde müşriklerle birlikte işbirliği içerisindeydi.
Peygamber Efendimiz de bu görüşü kabul ediyor. Bir bineğe biniyorlar. Birlikte Abdullah bin Ubey ve beraberindeki şahısların yanına geldiklerinde Abdullah bin Ubey içinde bulunduğu şahısların ortamındaki elde ettiği gurur ve kibirle Peygamber Efendimiz'e buyurur ki bineğini uzaklaştır, bineğini benden uzaklaştır. Çünkü kokusu beni rahatsız ediyor deyince Peygamber Efendimizin yanında bulunanlardan bir tanesi diyor ki bu bineğin kokusu senden daha güzel kokuyor. Bunun üzerine Abdullah'ın yanında olan başka birisi de o kişiye cevap verince aralarında tartışma çıkıyor ve karşılıklı olarak nakillerde geldiğine göre birbirleriyle cedelleşiyorlar. Hatta iş kavgaya dahi dönüşüyor. Bunun üzerine Allahu Teala bu ayeti indirerek Müslümanların sorunlarını çözme yollarının kavga etmek, savaşmak, birbirine girmek değil, sorunları çözmek için iki grubun arasını düzeltmek ve ıslah etmek olduğunu bildiriyor. Başka bir nuzul sebebi de bu ayetin şu şekilde gelmiştir. Ensardan iki kişi anlaşmazlığa düşüyor. Bir tanesi diyor ki benim kabilem sayı ve güç bakımından daha fazla olduğu için ne pahasına olursa olsun hakkımı senden zorla alacağım. Ama diğeri diyor ki gel beraber gidelim Peygamber Efendimizin yanına, sorunumuzu o çözsün. Ancak o şahıs kabul etmiyor. Bu sefer başlıyorlar kavga etmeye ve tartışmaya. Bunun üzerine Allahu Teala Müslümanlara herhangi bir sorunla karşılaştıkları zaman aralarını düzeltme ve ıslah etmenin yolunu gösteriyor. <clears throat> Ayetin nuzul sebebinde anlaşılacağı üzere de öyleyse Müslümanlar herhangi bir sıkıntıyla karşılaştıkları zaman, bir sorunla karşılaştıkları zaman birbirlerini yeme yerine, birbirleriyle savaşma yerine birbirlerinin aralarını düzeltmek ve ıslah etmek için çaba göstermeleri, eğer kendileri yapamıyorsa bunu yapacak birilerine müracaat etmeleri gerekiyor. İslam ruh ve düşünce olarak ümmet mantığını taşıdığından dolayı ki maalesef günümüzde son insanları milliyetçi bir İslam anlayışına sevk ettiler ve böyle bir mantıkla işte Türk İslamı, Arap İslamı, Acem İslamı gibi mantıkla yönlendirmeye çalışıyorlar ki bu ruh, bu mantık, bu düşünce İslam'ın özüne tamamen aykırı. İslam'daki mantık İslam ümmet mantığıdır. Bundan dolayı hangi dilden, ırktan veya da bölgeden, coğrafyadan olursa olsun Müslümanlar Allahu Teala'nın katında İslam açısından eşittirler. Öyleyse hangi Müslüman gruplar farklı ırklardan dahi olsa aralarında anlaşmazlık olursa bu anlaşmazlığı çözecek kişiler yine Müslümanların kendisi ve bu şekilde hareket ettikleri sürece Müslümanların güç ve kuvvetleri de doğal olarak ayakta kalacak. Ancak günümüzde Müslümanlar birbirine düştüğü zaman çareyi ve çözümü batıda ve İslam'ın düşmanlarında aradıklarından dolayı doğal olarak aralarındaki ihtilaf hiçbir zaman bitmiyor. Hiçbir zaman aralarındaki dostluk, samimiyet ve kardeşlik bağı da yeniden tesis edilip kurulamıyor. Bu ayetin mana ve misdak açısından tecellisini de aynı şekilde İmam Ali aleyhisselamın zamanında da görmekteyiz. Bu ayet nazil olduktan sonra Peygamber Efendimiz şöyle buyurmuştur. İnne minkum men yuqatilu alet te'vil kema kateltu alet tenzil. İçinizden öyle bir kimse var ki nasıl ben bu Kur'an'ı indirmek için çaba ve gayret gösterip mücadele edip savaştıysam, benden sonraki bu kişi de Kur'an'ın tevili ve yorumu için savaşacaktır. Yani gerçek manası, anlamı için savaşacaktır. Fesu'ilen nebi men huve kâle khasifun ne'l, yani emirel müminin. Peygamberden soruldu, ey Allah'ın elçisi, sizden sonra Kur'an'ın doğru yorum için savaşacak olan kişi kimdir deyince Peygamberimiz buyurdu, şu yan odada ayakkabıları diken kişi. İnsanlar boyunlarını uzatıp oraya baktıklarında Hazreti Ali bin Ebu Talib'in peygamberin ayakkabılarını diktiğini gördüler. Kur'an-ı Kerim ayetleri uyarınca Allahu Teala'nın da Ali İmran suresinde bildirdiği gibi ayetleri iki türlü muhkem ve müteşabih ayetlerden oluşmaktadır. İman sahibi olan kimseler, ilimde derinleşenler ve derinleşmek isteyenler Allah'ın muhkem ayetlerinin peşine giderler ve doğru bir şekilde Allah'ın mesajlarını anlamaya çalışırlar. Muhkem ayetlerin manası yani tek bir anlamı olan ve başka anlam yüklenemeyen ayetler anlamında. Ancak kalplerinde eğrilik olan kimseler İslam'ı ve dini kendi hedefleri doğrultusunda göstermeye ve yorumlamaya, kendi seçtikleri yolları hak olarak göstermeye çalışanlar ise müteşabih olan, yani birden fazla anlam yükleme ihtimali olan ayetlerin peşine giderekten İslam'ı kendi kafalarına göre yorumlarlar.
İşte bundan dolayı Peygamber Efendimiz kendisinden sonra farklı düşüncelerin, farklı yolların, farklı kolların, mezheplerin ve benzeri şeylerin türememesi için bu yolda mücadele edecek kişinin Hazreti Ali bin Ebu Talip olduğunu ve doğal olarak da ondan sonra gelen 11 masum pak imam olduğunu bildirmiştir. Hazreti Ali aleyhisselam halife olduktan sonra önce 3. halifenin aleyhinde çalışmalarda bulunan, hatta onun öldürülmesi için öncü konumunda bulunan Talha ve Zübeyir, ki bunlar Hazreti Ali'ye aynı zamanda ilk biat eden kişilerdendi ve aynı şekilde Ümmül Müminin Ayşe ki 3. halifenin zamanında öldürün bu adamı, artık halifelik liyakati kalmamıştır demişti. Hazreti Ali halife olduktan sonra Hazreti Ali'den umduklarını bulamayınca hacca gitme bahanesiyle Hazreti Ali'nin huzurundan ayrılıyorlar. Önce Mekke'ye gidiyorlar. Orada Ümmül Müminin Ayşe'yi de yanına alıyorlar. Basra'ya geçiyorlar ve Hazreti Ali'nin aleyhinde kıyam ediyorlar. Hazreti Ali aleyhisselam onlara defalarca yaptıkları şeyin yanlış olduğunu, ilk biat eden kişilerin kendisine Talha ve Zübeyir olduğunu ve bundan dolayı yaptıkları yanlıştan dönmeleri gerektiğini ve Müslümanlar arasında fesat ve bozgunculuk çıkarmamaları gerektiğini bildirmesine rağmen bunlar yanlışlarından dönmüyorlar. Ayette de görüldüğü gibi doğal olarak Hazreti Ali aleyhisselam bu fitne ateşini söndürmek amacıyla Talha ve Zübeyir ve Ümmül Müminin Ayşe'nin tertiplediği orduya karşı olarak bir ordu tertipliyor ve Cemel Savaşı olarak tarihe geçen savaşta Talha ve Zübeyir öldürülüyor ve Ümmül Müminin Ayşe'nin devesi öldürülüp Medine'ye gönderiliyor. Peygamber Efendimiz defalarca kendi zamanında yine Hazreti Ali Aleyhisselam'a <clears throat> biatlarını bozanlar, zalimler ve haktan çıkanlarla savaşacağına dair bilgi öngörü şeklinde buyurmuştu ki biatlarını bozanlar Cemel ehli olarak tarihe geçmekte. Fitnenin bir tanesi yeni yatışmışken bu sefer ikinci bir fitne Şam'dan ortaya çıkıyor ve bu sefer Muaviye bin Ebu Sufyan Osman bin Affan'ın kanının öcünü alma bahanesiyle Hazreti Ali Aleyhisselam'a karşı ayaklanıyor ve Hazreti Ali Aleyhisselam'la savaşmak istiyor. Ve yine bu iki ordunun karşılaşması neticesinde tarihte Sıffın Savaşı vuku buluyor.
Üçüncü olarak savaşın sona ermesine yakın olduğu bir zaman diliminde Muaviye'nin danışmanı olan Amr bin As'ın hile ve desisesiyle Kur'an-ı Kerim'in pak sayfaları yırtılarak mızrakların başına takılıyor ve aramızda Kur'an hakem olsun deniyor. Hazreti Ali'nin ordusundan bir grup donuk fikirli zavallı kişi Muaviye'nin bu hilesine kanarak Hazreti Ali'yi savaşı durdurmaya zorluyor. Hazreti Ali aleyhisselam onlara fitnenin başıdır bunlar. Bırakın az kaldı, fitnenin kökünü kazıyacağım. Konuşan Kur'an benim. Bu bir hiledir demesine rağmen Hazreti Ali'nin sözünü kabul etmiyorlar. Çadırın etrafını kuşataraktan eğer ordu komutanın Malik bin Eşter'e geri dönmesini söylemezsen seni öldüreceğiz diyorlar. Ve bu şekilde fitnenin başı olan Muaviye bin Ebu Sufyan öldürülmekten kurtuluyor ve ondan sonra da İslam dünyasının başına bela olacak Emevi İslam'ının türemesi de bu şekilde şekillenmiş oluyor. Hazreti Ali'ye karşı çıkan kişiler hakem olayından sonra kandırıldıklarını ve yanlışa düştüklerini anlayınca bu sefer Hazreti Ali'yi suçluyorlar ve Hazreti Ali'nin ordusundan ayrılarak <clears throat> o şehrin dışında bir yerde konuşlanıyorlar. Sayıları 10.000 kişiyi bulacak kadar bunların sayısı artıyor. Savaş zamanı geldiğinde Hazreti Ali aleyhisselam bunların ordu komutanlarıyla konuşma yapıyor. Onların yanlışlarını düzeltiyor ve yanlış yaptıklarını onlar da anlayınca 10.000 kişiden yaklaşık olarak 7.000 kişi pişman olarak tekrar Hazreti Ali'nin safına katılıyorlar. Yani Hazreti Ali aleyhisselam burada onların arasını ıslah ediyor ve yanlışlarından döndürüyor. Ancak geriye kalan 3000 kişiyi yanlışlarından dönmediklerinden dolayı Hazreti Ali aleyhisselam doğal olarak ayet gereği onlarla savaşıyor ve harici fitnesinin kökünü o şekilde kazımış oluyor. Ammar bin Yasir ki Hazreti Ali aleyhisselamın safında yer alan kişi ve Peygamber Efendimiz'e ilk iman eden sahabelerdendi. Sıffin Savaşı'nda Muaviye'nin askerleri tarafından şehadet şerbetini içen bir kimseydi. Nitekim Peygamber Efendimiz de mübarek hayatında Hazreti Ammar Yasir'e "Tagtulike fi'etul bakiye", ey Ammar seni azgın bir topluluk, haktan çıkmış olan zalim bir topluluk katledecek diye de beyan buyurmuştu. Sıffin Savaşı'nın olduğu gün Ammar bin Yasir diyor ki, elimde tuttuğum bu sancak kendine özel özel bir sancağı varmış diyor. 3 defa Allah Resulü'nün hizmetinde onunla birlikte Bedir'de, Uhud'da, Huneyn'de savaşmıştı. Bugün de Allah'ın Resulü'nün hak halifesi olan Ali bin Ebu Talib'in yanında olacak diyor. Allah'a andolsun, eğer onlar üzerimize gelseler, onlar güçlü biz güçlü olsak ve bizi savaşarak ta o zamanki şartlar gereği Bahreyn'e ya da daha uzak bir yere sürmüş olsalar bile bizim için diyor fark etmez. Çünkü biz hak olduğumuzu, onların da batıl olduklarını kesin olarak biliyoruz. Hazreti Ammar Yasir savaşta bir miktar savaştıktan sonra şehadet şerbetini o şekilde içiyor ve Peygamber Efendimizin öngörüsü uyarınca <clears throat> Peygamber Efendimizin öngörüsü uyarınca zalim bir topluluk tarafından öldürülüyor. Bu ayetten anlaşıldığı üzere Müslümanlar tek bir ruhla birlikte hareket ederlerse o zaman hiç kimse onları alt edemez. Aralarında bir sorun çıkarsa da ve kurulan bu ıslah mekanizması neticesinde birbirlerinin arasını ıslah ederler ve düzeltirler. Tabi bu olay sırf sadece toplumların arasını düzeltmekle alakalı değil. Yeri geldiğinde kan davalı olan iki ailenin arasını düzeltmeyi de için de geçerli. Yeri geldiğinde iki arkadaş ve dostun arasını ıslah etmek için de geçerli. Yeri geldiğinde de bazen ortaya çıkan eşlerin arasındaki sorunları düzeltmek ve benzeri şeyler için de geçerli. Öyleyse Allahu Teala'nın bu ayette verdiği düstur oranınca Müslümanların aralarında çıkan sorunları düzeltmek için ıslah yönünü seçmeleri gerekiyor. Birbirleriyle tartışmamaları, birbirleriyle cedelleşmemeli ve birbirleriyle kavgalı olup daha da ötüsü savaş ve benzeri şeylere girmemeleri gerekiyor. Mübarek Ramazan ayının içerisinde Allahu Teala bizlere bu ruh bahşedici ayetlerini amel etmeyi, onları hakkıyla ruh ve benliğimize yerleştirmeyi ve yaşam pratiği haline getirmeyi nasip eylesin. Yüce Rabbim bu ayın hürmetine bütün fakirleri zenginleştirsin, bütün açları doyursun, bütün çıplakları giydirsin, bütün borçluların borçlarını rahmetiyle ödesin, bütün gamlıların gam ve kederlerini gidersin, bütün vatanlarından uzak olanları sağ salim vatanlarına geri döndersin.
Bütün hastalara şifa inayet buyursun. Müslümanların yolunda gitmeyen bütün işlerini rahmetiyle düzeltsin ve dünyadan el etek çekmiş olan bütün ölenlerimize gani gani rahmet eylesin ve sahibimiz ve Mevlamız adalet güneşi Hazreti Mehdi Accelallahu Teala Ferecehu Şerif'in zuhurunu acil eylesin. Vesselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuh.